Merhaba arkadaşlar, Kafa Topu Online'a devam ediyoruz. Evet. Bayağı bir Kafa Topu Online videosu çekmemiştim. Şimdi özledim onu da. Yani gördüğünüz gibi TCS yine Crazy. Gel bakalım. Hadi oh be. Hadi be. Attı ya. Hadi. Gol, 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 gol. Arkadaşlar bir el oynayacağım. Bundan sonra bitiyor. Artık Kafa Topu Online'ı bırakabiliriz. Artık hiç video çekmeyeceğiz. Tek arkadaşlarımıza, herkes için çektik. Özleyenlere. Ben Yusuf arkadaşlar. Bu arada 7 numara kaptandan. 2 kaptan var. Birisi 10 numara Ahmet. 3 tane var doğrusu. Biri de 9 numara Kuzey. Evet, 4-4. Hadi be. 4-4 bitti arkadaşlar bu maçımızda. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.